Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitabul İmare bab yirmi üçteyiz. yirmi üçüncü babımız Babu Beyani Sinnil Buluği. Buluğ yaşı hakkında gelen hadisler. doksan bir nolu rivayetteyiz. İbn Ömer Uhud Savaşı'nda henüz on dört yaşındayken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni kontrol etti ve savaşa katılmama izin vermedi. Hendek Savaşı'nda on beş yaşındayken beni kontrol etti ve savaşmama izin verdi. Nafi der ki Ömer bin Abdülaziz halifeyken yanına geldim ve bu hadisi ona aktardım. Dedi ki muhakkak ki bu kişinin küçük veya büyük olduğunu belirleyen bir yaş sınırıdır dedi. Sonra Ömer valilerine on beş yaşına varmış olanlara farzları emretmeleri, bundan küçük olanları ise çocuklarda saymaları yönünde bir talimatname yani bir yazı yazdı. Bu hadis başka bir isnatla da on dört yaşındayken, on dört yaşındayken beni küçük gördüğü lafzıyla aktarılmıştır. Toparlayacak olursak bu hadislerde anlayabildiğimiz kadarıyla temyiz, bir diğer ismi reşit çağı, bir diğer ismi akıl baliğ olma yaşı bu hadislere göre on beş yaş. Çünkü İbn Ömer Allah'ın Resulü kendisini on dört yaşındayken savaşa götürmediğini, savaşmasına izin vermediğini, on beş yaşındayken Hendek Savaşı'nda kendisine bu izni verdiğini ifade etmiştir. Her şeyin doğrusunu alemlere olan Allah bilir. yirmi dört nolu rivayete baba geldik. Babu en nehyi en yusafire bil musafi ilal ardil kuffari idâ khife vuku'uhu bi eydihim. Ellerine geçer korkusuyla musafla birlikte kafirlerin diyarına, kafirlerin yurtlarına yolculuk yani seyahat yapılmasının yasak olması babı. Niye? Çünkü bu kafirler bunun kıymeti harbiyesini takdir edemeyeceklerinden dolayı her türlü e, tehlike olabileceğinden dolayı bu konuda böyle bir nehi yani yasaklama gelmiştir.
doksan iki nolu rivayete geldik. Haddesena Yahya İbni Yahya kâle qara'tu ala Malikin an Nafin an Abdullah İbni Ömer kâle neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yusafire bil Kur'ani ilal ardi adu. İbn Ömer der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düşman eline geçmesin diye yolculuklarda Kur'an'ın düşman topraklarına götürülmesini yasakladı diyor İbn Ömer radıyallahu anhuma. doksan üç nolu rivayette yine İbn Ömer'in anlattığına göre düşman eline geçmesin diye Resulullah seferde yani yolculuklarda Kur'an'ın düşman topraklarına götürülmesini yasakladı. doksan dört nolu rivayete geldik. İbn Ömer der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. La tusafiru bil Kur'ani fe inni la emanu en yenaluhu adu. Kur'an ile birlikte yolculuğa çıkmayın, sefere çıkmayın. Çünkü ben onun düşman eline geçmeyeceğinden emin değilim buyurdu. Ravilerde Eyüp der ki nitekim düşman onu ele geçirdi ve onunla size karşı tartışmaya girdi. Demek ki burada düşmanla e, düşman yurduna yani kafirlerin yaşamış olduğu diyarlara gidileceği zaman Kur'an'ın götürülmemesinin sebeplerinden bir tanesi de Kur'an onların eline geçtiği zaman bunu farklı gayelerle kullanabilecekleri, yani onun, onun içerisindeki ayetleri size karşı kullanabileceklerinde ne vardır? İhtimali vardır. Bu hadis başka bir isnatla da Nafi isnadıyla rivayet olmuştur. İbn-i Uyeyne Sekafi rivayetinde çünkü ben endişe etmekteyim. İnni ehâfu yani ben korkmaktayım. İbaresiyle Süfyan ve Dahak, Os, Dahak bin Osman rivayetinde ise düşmanın eline geçme, geçirmesi endişesi nedeniyle lafız geçmektedir. <clears throat> Evet, kafirlerin diyarlarına Kur'an ile seyahat edilmesi, yasaklanması bu şekilde e, izah edilmiş diyebiliriz. Her şeyin doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir. yirmi beş nolu baba geldik. Babu musabakati beynel hayli ve tedmiriha. Atlar arasında koşu yarışı ve onlara idman yaptırma babı. Yani atlar arasında at yarışı diyebileceğimiz at yarışı yaptırmak ve onlara idman ettirmek babı. Şimdi bu at yarışı günümüzdeki Allah'a isyan olan şekliyle kumara dönüşmüş hali tabii ki değildir.
Elbette ki at yarışları yapılır, lakin günümüzdeki şekliyle değil, onu hasreten ifade etmiş olalım. doksan beş nolu rivayete geldik. İbn Ömer'in anlatına göre Allah'ın Resulü idmanlı atlar arasında Hayfa'tan Saniyetül Veda'ya kadar musabaka yaptı. İdmansız atlarla Seniye'den Beni Zureyk Mescidine kadar yarıştı. İbn Ömer burada musabaka yapanlar arasındaydı. Yani yarış yapanların arasındaydı. Bu hadis başka bir isnatla da Nafi isnadıyla gelmiştir. Eyüp'ün rivayetinde birisinde İbn Ömer ben de yarış, yarışarak geldiğimde atım beni o mescidin kısa olan duvarın üstünde içeriye attı ilavesinde bulunmuştur. Evet, toparlayacak olursak at yarışı günümüzdeki şekli hariç yapılması caiz olan bir durumdur. Yani bir kumar aleti, Allah'a isyan olan, Allah'ın yasaklamış olduğu kumar sebebi olmadığı müddetçe at yarışları yapılır. yirmi altı nolu baba geldik. Babu el hayru fi nevasihal hayru ilal yevmil kıyame. yirmi altıncı bab, atların perçimlerinde hayrın kıyamete kadar olacağı babı. Yani atın perçimine ve atların perçimine kıyamete kadar hayır yazılmıştır, hayır takdir edilmiştir. Bu konuyla alakalı gelen hadisler. doksan altı nolu rivayetteyiz. İbn Ömer'in anlattığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Atların perçimlerinde kıyamete denk hayır vardır buyurmuştur. doksan yedi nolu rivayete geldik. Cerir bin Abdullah der ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm, e, gördüm parmağıyla bir atın perçemini örüyor ve atların perçemine kıyamet gününe kadar hayır düğümlenmiştir, ecir ve ganimet vardır. Yani ücret ve ganimet vardır dedi Allah'ın Nebisi. Bu hadis başka bir isnatla rivayet olunmuştur. doksan sekiz nolu rivayete geldik. Urve el-Bariki der ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atların perçimlerinde kıyamete denk hayır, sevap, ganimet, bereket düğümlenmiştir veya düğüm, düğümlü kılar buyurdu. doksan dokuz nolu rivayete geldik. Yine Urve e, el-Bariki der ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atların perçimlerinde hayır düğümlü kalır buyurdu. Ona bu neyle olur diye sorduklarında ise kıyamet gününe kadar ecir ve ganimettir bu dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu hadis başka bir isnatla rivayet olmuştur. Bunların her bir bölümünde ecir ve ganimet lafzı yoktur veya ifadesi yoktur. Yüz nolu rivayete geldik. Enes'in anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem el berekatu fi nevasil hayli, bereket atların perçimindendir buyurdu veya hayır atların perçimindedir buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Bazıları bu hadislerin tevilleriyle alakalı şöyle dedikleri sabittir. Yani at Allah yolunda cihadın simgesi olduğundan dolayı insan Allah yolunda cihat ettiği müddetçe izzetli olacağı, aziz olacağı, cihat terk edildiği müddetçe de insanın zelil olacağıdır ki bu pratikte de böyledir. Her şeyin doğrusunu yine de alemler Rab olan Allah bilir. yirmi yedi nolu baba geldik. Babu ma yukrahu min sıfatil hayli. Atların sıfatlarında sevilmeyenler babı. Yani atların özelliklerinde sevilmeyenler babı. yüz bir nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atların şikar olanlarında hoşlanmazdı buyurdu. yüz iki nolu rivayete geldik. Bu hadis başka bir isnatla da şu ziyadeyle gelmiştir. Şikar ise sağ arka ile sol ön ayağında veya sol ön ayağıyla sol arka ayağında beyazlık olan atlardır buyurdu. Bu hadis başka bir isnatla da Veki rivayeti gibi aktarılmıştır. Vehb rivayetinde ravi olan Abdullah bin Yezid nisabe olan en-nahi zikredilmemiştir. yirmi sekiz nolu baba geldik. Babu fadlil cihadi vel huruci fi sebilillah. Cihadın Allah cihat ve Allah yolunda cihada çıkmanın fazileti, ecri babı. Yani cihad zaten yeryüzünde izzetli yaşamanın adıdır. Dolayısıyla böyle bir işe girişmek de hem dünyada izzet sebebidir hem de ahirette Allah'ın rızasına muvaffak olmaktır. yüz üç nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah kendi yolunda cihat için çıkan kişiye kefil olmuştur ve şöyle buyurmuştur. Bu kuluma sadece benim yolumda cihad etmek için bana iman ederek ve benim peygamberimi tasdik ederek yola çıkmıştır. Artık onu cennete sokmak veya elde ettiği sevap veya ganimetle kendisinde çıkmış olduğu evine geri döndürmek hususunda ona garanti veriyorum buyurdu.
Muhammed'i yaşatan Allah'a yemin olsun ki, yani canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki, Allah'ın yolunda herhangi bir yara alan kişi kıyamet günde yarasını aldığı anki gibi gelir, rengi kan rengi, kokusu da mis kokusu gibi olur. Yani bir insan Allah yolunda yaralanıyor. Diyelim adamın kafası yaralandı. Kıyamet gününde bu kişi Allah'ın huzuruna ilk yaralandığı an ki durum nasılsa o şekilde gidecek ve bu haliyle aziz ve celil olan Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Ve buna göre de Allah bu kuluna muamele edecektir. Devamında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Muhammed'i yaşatan Allah'a yemin olsun ki, yani canım elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki, ümmetime zor gelmeyeceğini bilsem Allah yolunda savaşa çıkan hiçbir müfrezede geri durmazdım. Ancak imkanım yok ki hepsine savaş için binekler bulayım. Onlar da imkan bulamıyorlar ve ben, e, bende geri kalmak onlara zor geliyor. Ve bundan geri kalmak onlara zor geliyor. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki Allah yolunda savaşıp ölmeyi, sonra bir daha savaşıp ölmeyi, sonra bir daha savaşıp ölmeyi isterdim diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani insan bu dünyaya geldikten sonra herhalde çok az insan bu dünyaya tekrar geri gelmek ister. Ve istisnai durumlar olabilir. Ama umumi anlamda insanlar bu dünyaya bir daha tekrar gelmek istemezler. Hele Allah'a ve ahiret gününe, cennete, cehenneme iman eden ve Allah'ın cemaline iman eden kimseler elbette ki bu dünyaya geri dönmek istemezler. Ama insan sadece şunun için dünyaya geri dönmek ister. Ki bu konuyla alakalı hem Bakara suresinde hem Ali, Ali İmran suresinde aziz ve celil olan Allah'ın yolunda şehit olan kimseler tekrar dünyaya geri dönüp Allah yolunda şehit olmayı onda istiyorlar. İşte bu hadiste de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ي nefsu Muhammedin biyedihi levedittu enni agzu fi sebilillahi faktulu thumme agzu faktulu ve feuhtilu thumme agzu feuhtilu. Yani Allah'a yemin olsun ki, beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda savaşıp ölmeyi, sonra bir daha savaşıp ölmeyi, sonra bir daha savaşıp ölmeyi tekrar isterdim diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. yüz dört nolu rivayete geldik.
Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Allah yolunda cihad etmek ve Allah'ın kelimelerini tasdik etmeyi etmek niyeti çıkararak Allah yolunda cihad eden kimseye Allah onu şehit olmak suretiyle cennete sokmayı ya da içinde çıkmış olduğu meskenine ecirle ya da ganimetle sağ salim döndürmeyi garanti etmiştir. yüz beş nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda yaralanan hiçbir kimse müstesna olmamak üzere, yani herkes olmak üzere bu halle karşılaşan kim olursa olsun Allah kendi yolunda yaralananı en iyi bilendir. Muhakkak kıyamet gününde rengi kan rengi, kokusu ise mis kokusu halinde Allah'ın huzuruna gelir dedi Ebu Hureyre radıyallahu anhuma radıyallahu anh. yüz altı nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü Allah'ın yolunda herhangi bir yara alan Müslüman kişi kıyamet gününde yarası aldığı anki gibi kanlar yarasında akar bir halde gelir. Rengi kan rengi, kokusu ise mis kokusu gibidir. Yine şöyle buyurdu. Beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki müminlere zor gelmeyeceğini bilsem Allah yolunda savaşa çıkan hiçbir askeri birlikte geri durmazdım. Ancak imkanım yok ki hepsine savaş için binekler bulayım. Onlar da benimle gitmek için imkan bulamıyorlar ve benden geri kalmak da onlara zor geliyor dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bu hadisin benzeri aşağı yukarı aynı isnatla gelmiş olan bir hadis. Ebu Hureyre der ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı müminlere zorluk çıkarmayacak olmasa, olmasam hiçbir müfrezede geri durmazdım buyururken işittim. Bu hadis şu lafızlarla da Ebu Zura'nın Ebu Hureyre'de rivayetleri doğrultusunda gelmektedir. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda öldürülüp sonra diriltilmeyi çok isterdim diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Levedittu ennu uktelu fi sebillahi thumme uhye. Yani Allah yolunda öldürülüp tekrar diriltilmeyi, yani tekrar dirilmeyi ve tekrar onun yolunda savaşıp da tekrar şehit olmayı isterdim diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah yolunda şehit olmak yüce bir e, makamdır, yüce bir rütbedir. Dolayısıyla Allah biz kullarına onun emrettiği şekilde iman eden ve onun emrettiği şekilde yaşayan ve bu hal üzere ona kavuşan ve şehit olarak ona kavuşan kullardan kılsın. Ebu Hureyre diyor ki Allah'ın Resulü eğer ümmetime ağır gelmeseydi Allah yolunda savaşan hiçbir askeri birlikte geri kalmak istemezdim. Rivayet önceki rivayetin devamı şeklindedir.
yüz yedi nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah kendisine iman edip Resulünü tasdik eden ve savaşa çıkan birini Yüce Allah yolunda savaşa çıkan hiçbir müfrezede geri durmazdım diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Toparlayacak olursak yirmi sekiz nolu babımızda demek ki bizlere düşen Allah yolunda öldürülüp tekrar diriltmeyi, diriltilmeyi istememizdir. Yani Allah yolunda şehit olmayı. Bu dünya er veya geç bitecektir. Bu şahıslar anlamında da böyledir. Bu kainatın düzeni anlamında da böyledir. Dolayısıyla bu dünyada göçüp gitmek esas ise o zaman en yüce olan mertebe, makam hangisi ise ona talip olmak esastır. Süfliliğin her çeşidinde uzak durmak da esastır. Allah bizlere yüce ve yüce olan şeylere talip olan ve süflü olan şeylerde içtinab eden kullardan kılsın. yirmi dokuz nolu baba geldik. Babu fadli şehadeti fi sebilillahi teala. Allah yolunda şehit olmanın fazileti. Şimdi şehit kimdir? Bu soruyu önce soralım, cevabını da verelim. Günümüzde insanlar çok acayip yakıştırmalarda bulunarak, özellikle Allah'ın dininde bir haber olduklarından dolayı önüne gelene şehit diyorlar. Şehit şu kimsedir. Şehit Allah'a, ahiret gününe iman eden, Allah'tan başka Rab tanımayan, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan başka önder tanımayan, Allah'ın kitabını kendisinden hayat düsturu edinen, İslam şeriatına iman etmiş ve bu hal üzere Allah'ın kelimesi yüce olsun diye yeryüzünde Müslümanların ırzlarını ve namuslarını korumak için çarpışan ve bu hal üzere ölen kimsedir. Beşeri ideolojiden oluşmuş olduğu ulus devletlerin ortaya koymuş olduğu kriterlere göre ölmek şehitlik değildir. Bunu da ayrıca ifade etmiş olalım. yüz sekiz nolu rivayete geldik. Enes bin Malik'in anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında hayırlı amelleri olup da ölen hiç kimse dünya ve içindeki her şey kendisinin olsa dahi cennette çıkıp tekrar dünyaya geri dönmek istemez. Ancak şehit olan kimse bunun dışındadır. Çünkü o şehitliğin faziletinden ötürü gördüğü şeylerden dolayı tekrar dünyaya dönmeyi ve tekrar şehit olmayı Allah'tan temenni eder veya ister. Düşünün, bir insan bu dünyada göçmüş gitmiş, ahirete dahil olmuş, yani ahiretteki durumunu görmüş. E şimdi bu dünyanın tamamı kendisine olsa veya kendisinin olsa tekrar bu dünyaya dönmek istemez. Demek ki bu dünya bu kadar da önemli ve değerli bir yer değil. Allah bunun farkında olanlarda kılsın bizleri.
Neticede bu dünyaya tekrar kim geri dönmek ister? Allah yolunda şehit olan kimseler. yüz dokuz nolu rivayete geldik. Enes'in anlatına göre radıyallahu anh, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennete giren hiçbir kul dünyaya içindekiler kendisinin olsa dahi geri dönmeyi istemez. Şehit dışında, zira şehit geri döndü, zira şehit gördüğü ikramlardan dolayı on defa dünyaya geri dönmeyi ve tekrar şehit olmayı ister. yüz on nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah yolunda cihat, cihada denk olan şey nedir diye sorulduğunda ona denk olan şeyi yapamazsınız buyurdu. Yani bir insan Allah yolunda eğer cihad etmezse o cihada muadil yani denk olan şey nedir diye bir soru soruluyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siz onu yapamazsınız. Aynı soru iki veya üç defa tekrarlandı. Ancak her defasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yapamazsınız buyurdu. Üçüncü defa sorduklarında, sorduklarında ise şöyle buyurdu. Allah'ın yolunda cihat etmeye denk olan şeyi cihat eden kişi geri dönene kadar kişinin devamlı olarak gündüzleri oruç, geceleri kıyam yani namaz kılması ve Allah'ın ayetleriyle kunut etmesidir buyurdu. Yani Allah yolunda cihada denk gelen demek şeyler neymiş? Bir insan Allah yolunda cihada çıktı diyelim. O zaman o kişi dönünceye kadar kişinin sürekli oruç tutması, namaz kılması ve Allah'ın ayetleriyle kıyamda kunutta durmasıdır. Bu hadis başka iki isnatla da rivayet olunmuştur. Geldik yüz on bir nolu rivayete. Numan bin Beşir anlatıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minberin yanındayken adamın biri ben Müslüman olduktan sonra hacılara su verme işi dışında başka bir amel işlememiş olmama aldırış etmem dedi. Yani adam Müslüman olmuş. Yaptığı Allah için tek şey hacılara su vermek olmuş. Daha da başka bir şey yapmadım diyor. Başka bir Müslüman ben Müslüman olduktan sonra Mescid-i Haram'ı onarmam dışında başka hiçbir, hiçbir amelime aldırış etmem. Yani adam hacılara su vermeyi en büyük iş olarak değerlendiriyor. Bir diğer ise Kabe'yi onarmayı en büyük iş olarak değerlendiriyor dedi. Diğer biri de kalkıp Allah yolunda cihat etmek bu dediğiniz şeylerden daha üstündür şeklinde onlara karşılık verince Ömer onları azarladı radıyallahu anhuma ve Resulullah aleyhissalatü vesselam minberin yanında sesinizi yükseltmeyin dedi. O gün cuma günüydü. Ömer şöyle devam etti. Cuma namazı kıldıktan sonra Resulullah aleyhissalatü vesselam yanına girer ve sizin bu anlaş, anlaşmazlığın, e, anlaşmazlığın konuyu ona sorarım. Yani bu sizin e, anlaşamadığınız hususu ona sorarım. Bunun üzerine alemler Rabbi olan Allah şu ayeti indirdi.
Ecealtum sikayetel haci vel imaratil mescidil harami kemen amene billahi vel yevmil ahiri el ayeh ila ahiriha. Hacılara yani hacca gelenlere su vermeyi, Mescid-i Haram'ı onarmayı, Allah'a ve ahiret gününe imanla Allah yolunda cihat edenlerle bir mi tuttunuz? La yestevun. Bunlar Allah katında aynı değillerdir. Allah zulmeden milleti doğru yola muvaffak kılmaz ayeti nazil oldu. Evet, demek ki en yüce şeyi Allah yolunda cihat edip ve onun yolunda şehit olmaktır. Bu hadis başka bir isnatla da ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın minberi yanındayken şeklinde başlayarak Ebu Tevbe'nin rivayeti doğrultusunda aktarılmıştır. Evet, yirmi dokuzuncu babımızda da görebildiğimiz kadarıyla nedir? Allah yolunda şehit olmak en yüce amellerdendir. En değerli amellerdendir. Allah bizlere de bu ameli lütfetsin, bu fazilete bizleri mahrum etmesin. otuz nolu baba geldik. Babu fadli gadveti ve rah ve rahveti fi sebilillah. Allah yolunda sabah ve akşam yürümenin, yürüyüşün fazileti. Yani sabah ve akşam Allah yolunda yürümenin fazileti. on bir nolu rivayete geldik. Enes radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah yolunda sabah ve akşam vakti yol alma dünya ve içindekilerden hayırlıdır. yüz on üç nolu rivayete geldik. Sehl bin Sa'd Es-Sadi'nin anlatına göre Allah'ın Resulü kulun yüce Allah yolunda bir gün sabahlaması dünya ve üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır. yüz on dört nolu rivayete geldik. Yine Sehl bin Sa'd Es-Sadi'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gadvetun ev ravahatun fi sebillahi hayrun min dünya ve ma fiha. Allah yolunda sabah ve akşam vakti yol alma dünya ve dünyanın içindeki her şeylerde, her şeyden hayırlıdır. yüz kırk dört nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatımına göre ümmetinde bir takım adamlar olmazsa, hadis devam ediyor. Allah yolunda bir sabah veya akşam yürüyüşü dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır diye aktarıyor. yüz on beş nolu rivayete geldik. Ebu Ayyub el-Ensari Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah yolunda sabah ve akşamleyin atılan her bir adım güneşin doğup battığı bir günde yapılacak her şeyden daha hayırlıdır. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Bu dünyada yaşamanın en izzetli biçimi Allah yolunda olmaktır ve Allah'a kul olmaktır. Bunun dışındakilerin her şeyi kıymeti harbiyesi yoktur. Anlayan ve idrak edebilene Allah bizlere güzel bir anlayış lütfetsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.